yirmi üç Nisan tüm çocukların gözlerindeki umuttur, ışıktır.
Merhaba, benim adım Cansu. Üçüncü sınıfa gidiyorum ve size yirmi üç Nisan adlı şiirimi okuyacağım. Ey benim mavi gözlüm, izinden yürür neslin. Bu bayram bizim bayram, elleredir bu naram. Haykırırım her yerde, en büyük benim atam. Var mıdır onun gibi başka yerde bir adam? Yine bir yirmi üç Nisan, atamdan armağan. Kutlayalım birlikte bu coşkuyu her zaman.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çocuklar hep mutlu olsun. Gülenip hep eğlenelim, içimiz neşe dolsun. yirmi üç Nisan geldi, bütün çocuklar sevindi. Sınıfımız süslendi, çocuklara neşe geldi. Çocukların bayramı bugün yirmi üç Nisan. Mutluluk dolar içimiz, yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan sevi sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleniriz biz her yanı çocuk bayramı. Atatürk armağanı yaşa yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan bayramımız herkese kutlu olsun arkadaşlar.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan, süsledik her bir yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk armağanı, yirmi üç Nisan, yaşa yirmi üç Nisan.
Bugün yirmi üç Nisan, en güzel şiirleri okuyalım bu bayram. Sevinelim, coşalım. Bugün yirmi üç Nisan. İşte neşe, işte haz, bundan ünlü gün olmaz. Bu ne güzel şeref, şan. Bugün yirmi üç Nisan.
Oyunları oynanan, şiirleri okunan, tüm çocukları saran bugün yirmi üç Nisan. Minikleri coşturan, hüzünleri dağıtan, sevince sevinç katan bugün yirmi üç Nisan. Milleti kaynaştıran, dünyaya örnek olan Atatürk'ten armağan bugün yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan, bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan, sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım, kağıt fener yapalım, sınıflara asalım, süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı.
Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten arma, armağan, sevinelim, coşalım, neşelenelim, taşalım, kağıt fener yapalım. Sınıflara asalım, süsleyelim her yanı, kutlayalım bayramı.
Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun Türkiye.
Ulusal egemenlik ulusun namusudur, şerefidir, onurudur. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Sevinçliyiz hepimiz, taşıdı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz bir her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.